Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Değerli izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi son bölümüyle devam ediyor. Tabii konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Reklama gitmeden önce de söylemiştik. Bugün KOAH konusunu konuşacağız. KOAH nedir? Belirtileri nelerdir? Tedavisi nasıl yapılır? Tüm soruları göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Huri Özkan Yılmaz yanıtlayacak efendim. Ekran başından ayrılmayın çünkü özellikle de sigara kullanan vatandaşların yaşamış olduğu, yakalanmış olduğu bir hastalık. Hocamız da bize önemli bilgiler verecek konuyla ilgili diyelim ve hemen kendisine dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Tabii önemli bir konu KOAH ve son yıllarda da hasta sayısının da arttığı bir rahatsızlık, hastalık. Öncelikle KOAH nedir sorusuyla başlayalım.
Evet. Şimdi KOAH, akciğerlerin zararlı gaz ve partiküllere belirli bir dozda sürede maruz kalması sonucu gelişen kronik, obstrüktif dediğimiz tıkayıcı, nefes darlığıyla giden bir kronik hastalıktır, ilerleyici bir hastalıktır.
Hı hı. Belirtileri nelerdir peki?
Şimdi KOAH'ta en sık gördüğümüz fiziksel aktivite esnasında başlayan nefes darlığı, öksürük, balgam, koyu yeşil renkli ilerleyen dönemlerde, yine kilo kaybı olabilir ilerleyen dönemlerde, siyanoz olabilir, halsizlik olabilir, birçok belirtileri olabilir bu şekilde.
Tabii bahsetmiş olduğunuz bu belirtiler biraz astımda da sanki yaşanıyor değil mi?
Evet.
Yani bunun ayrımını nasıl yapabiliriz?
Şimdi tabii astımda da KOAH'ta da semptomlar çok benzer. Sadece astımda aralıklıdır bu semptomlar. Hani hastaların iyi olduğu dönemleri de mevcuttur. Ama KOAH daha çok ilerleyici, tam bir klinik rahatlama çok görmeyiz hastalık başladıktan sonra. Bir de KOAH hastalarımız bizim ileri yaş, orta ve ileri yaş hastalarıdır. Astım hastalarımız biraz daha genç grup tabii, daha genç grup hastalardır.
Evet. Ayrımını yapmak bu şekilde mümkün. Zaten KOAH, evet, başlayınca, evet.
Yani kısmen bu şekilde ayırabiliriz. Tabii risk faktörlerini de değerlendirerek.
Hı hı. KOAH ilerleyen bir hastalık ama astım sürekli olan bir rahatsızlık, kronikleşen bir rahatsızlık diyebiliriz ve tedavi sürecini de konuşalım. Böyle zor bir hastalığın tedavisi nasıl oluyor peki?
Şimdi tabii KOAH'ta öncelikle Dünya Sağlık Örgütü'nün temel hedefi diyeyim öncelikle tüm dünyada KOAH olmamak tabii. Hani o risk faktörlerine maruz kalmamak. Birinci risk faktörümüz sigara. Sigara ve tütün mamulleri diyebiliriz. Çevresel faktörler, çevresel kirlilik gibi.
Maruziyeti uzak tutabildiğimiz ölçüde maruziyetten kaçınmalıyız. Tedavimizde KOAH'ın primer tedavisi farmakolojik tedavi. Ama hani hastalığı tamamen önleyici tedavi edilebilir değil, semptomları giderici, alevlenmeleri azaltıcı, hani kişiyi daha rahat ettirmek için verilen tedavilerdir bunlar. Farmakolojik tedavi dediğimiz inhaler tedavilerimiz vardır. Evrelerine göre uygun dozlarda ilaçlar başlarız. Tabii hani şimdi KOAH'ın kronik bronşit ve amfizem diye iki tane antitesi var. Bunlara yönelik de cerrahi işlemler de yapılabilir ileri dönemlerde. Tabii ileri KOAH hastalarında yine oksijen ihtiyacı artıp oksijen bağımlı USOT dediğimiz tedavileri gerekebilir. Yani CPAP dediğimiz solunum cihazları gerekebilir. Bunlar çok ağır KOAH'larda gördüğümüz ve verdiğimiz tedavilerdir. Bu şekilde tedavi ilerliyoruz.
Ölümcül müdür? Ölümle sonuçlanır mı?
KOAH ölümcül bir hastalıktır. Tedavi edilebilir, tedavi edilmezse önlenemez ve ölüme sebep olabilen bir hastalıktır maalesef.
Hı hı. Böyle çok ileri seviyeye ulaştığı zaman da böyle cerrahi operasyonlarla falan bir şekilde müdahale edildiğinde tamamen iyileşme şansı oluyor mu hastanın?
Maalesef yok. Yani bizim ileri dönem dediğimiz, cerrahi dediğimiz mesela stentler, balon tedavileri çok ağır KOAH'lılarda yaşam fonksiyonlarını daha rahat sürdürebilsin diye uyguladığımız yöntemler. Hani kişiyi günlük hayata adapte edebilme çabalarıdır bunlar. Tamamen tedavi edilebilir bir hastalık değildir.
Az önce dediniz ya, sigara kullananlar daha büyük risk altında, yakalanma ihtimalleri daha yüksek diye. Şimdi sigara kullanan birisi bırakırsa, yıllarca sigara içmiş birisi bıraktı, aradan yıllar geçti.
Hı hı.
KOAH'a yakalanma durumu olur mu bırakmış olmasına rağmen?
Aha. Ya şöyle, şimdi KOAH'ta içtiğimiz yıl, içtiğimiz sigaranın süresi, yılı önemli. Erken bırakılırsa her zaman tabii ki kişiye katkısı var. Şöyle ki bir sigarayı bıraktı kişi, 5 yılda akciğerler kendilerini 5 yılda temizlemeye başlıyor. Hani 5 yıl sonra akciğerler sigara içmemiş gibi bir duruma geliyor. Ama eğer kişide KOAH başladıysa bu hastalığın ilerleyişini de azaltıyor. Yani şimdi bizim belli bir yaştan sonra akciğer kapasitemizde azalmalar oluyor. Yıllık F1 dediğimiz düşüşlerimiz oluyor. Akciğerin kendi kapasitesiyle, yaşam döngüsüyle alakalı. Kişi sigara içiyorsa bu akciğerlerdeki F1'deki düşüşler daha hızlı oluyor. Tabii ki sigarayı bırakırsa bu düşüşler daha yavaşlar. Enfeksiyon geçirme oranları daha da düşer ve kişi daha sağlıklı yaşamına devam eder. Atakları azalır.
Tamamen bitme gibi bir durumu söz konusu değil ama hastalık başlayacaksa da yavaşlatıyor.
Peki tedavi süreci uzun mu KOAH tedavisi?
Yani KOAH tanısı aldıktan sonraki süreç sancılı bir süreç kişi için, yakınları için. Yani bize erken evrede gelmeleri önemli bu hastaların. Erken evrede tedaviyi başlayıp işte bu akciğer yıkımının, FEV1'in yıllık azalma oranlarını azaltmak için tedaviye bir an önce başlamamız lazım. Ama kişiler bu dönemlerde çok erken başvurmazlar. Çünkü zaten orta ve ileri yaş hastalığı dediğimiz için kişiler bunu yaşa bağlar. Sigara içiyorsa sigaraya bağlar. Mesela eforla, egzersizle olan nefes darlığını, öksürükteki artışları. Bunu hani bir KOAH başlangıcı olarak yorumlamazlar. Erken evrede gelirlerse tedaviyle daha güzel bir konfor ve yaşam şansı olabiliyor. Ama tabii bize başvurduklarında bu daha çok orta ve ileri düzeyde geliyorlar. Yine tabii ki tedaviden çok ciddi yanıt alabiliyoruz ama çok ilerlediği aşamada sancılı bir süreci vardır. Sık hastane yatışları, özellikle kış aylarında, bazen yoğun bakım yatışları, dediğim gibi cihaz bağımlılığı gelişebiliyor.
Evet. Genellikle böyle durumlarda hiç aklımıza KOAH gelmiyor ama çok ciddi bir hastalık. Keşke böyle ilerlemeden herkes tedavisini olsa, kurtulabilse ama genelde dediğiniz gibi çok ağır durumlarda insanlar hastaneye başvuruyor.
Evet.
Mecbur kaldıktan sonra, artık nefes alamamaya başladıktan sonra genellikle hastanelerin yolunu tutuyoruz ama burada aslında hepimizin zaman zaman check-up yaptırması, ciğerlerine baktırması gerekir değil mi hocam?
Evet.
Bu konudaki tavsiyeniz nedir?
Şöyle, eğer bir kişi sigara içiyorsa, ailede akciğer kanseri, KOAH gibi böyle bir hastalıkları olan kişiler, yakın birinci derece aile yakınları varsa mutlaka biz 40 yaşından sonra yıllık akciğer grafisi, gerekirse yıllık tomografi öneriyoruz. Yani erken tanı almak için belli aralıklarla check-up yaptırmak çok önemli.
Evet, mutlaka. Diğer hastalıklarda da aynı durum söz konusu. Zaman zaman çok ihmal ediyoruz aslında. Keşke zaman zaman check-up'larımızı yaptırsak, sağlık sorunumuz var mı yok mu? Buna erken tanı konulması açısından önemli olduğunu söylüyor uzmanlar. Ama ihmal ettiğimiz zamanlarda oluyor diyelim. Ve devam edelim. Şimdi olmamak asıl önemli olan, yakalanmamak. O yüzden KOAH'a yakalanmamak için nelere dikkat edilmeli?
Yani dediğim gibi şimdi risk faktörlerinden uzaklaşmak, risk faktörlerinden kendimizi korumak lazım. Onun da primer birinci sebebi, yani dünyada KOAH'ın en birincil %80-90 sebebi sigara. Sigara içmemek. Bu sigara aynı zamanda diğer tütün ürünlerini de dediğim gibi puro, pipo, nargile gibi bunları da kapsıyor. Aynı zamanda pasif içicilik. Bunu da Yani pasif içicilik de bir sigara içiciliğidir. Kapalı ortamlarda uzun saat sigara dumanına maruz kalmak. En korunabileceğimiz risk faktörü bu sigara, tütün ve tütün ürünlerinin dumanına maruz kalmamak. Yine tabii çevresel hava kirliliği de buna sebep. Kış aylarında çok yoğun hava kirliliğinin olduğu dönemlerde, o saatlerde dışarı daha az çıkmak koruyucudur. Tabii şimdi bir pandemi süreci var, maske de takıyoruz. Yine böyle kirli havalarda, kirli ortamlarda maske takabiliriz. Tabii çok az olmak üzere genetik faktörleri de var ya da çocukluk çağında geçirilmiş ağır enfeksiyonlar da buna sebep oluyor. Ve anneleri söyleyebiliriz, asla gebeliklerinde sigara içmesinler. Bu ileride çocuğu için astımdı, koahtı gibi durumlara sebep verebilir. Bunlara dikkat etsinler. Çalıştığı iş ortamında, tabii iş ortamında da organik tozlara maruz kalabilirler. Eğer öyle iş yerlerinde çalışıyorlarsa da ona uygun koruyucu maske kullanmaları gerekiyor. Hani bu tarz şeylere dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, maske sadece bizi Covid-19'dan korumuyor. Aynı zamanda diğer hastalıklardan, işte tozdan, mikroptan, her şeyden koruyor. Ciğerlerimiz de buna maruz kalmıyor.
Evet.
O yüzden maske gerçekten çok önemli. Bunu pandemide çok iyi anlamış olduk. Öncesinde takmıyorduk ama bu saatten sonra o kadar alıştık ki maskeye. Yani bir gripte bile maskemizi takacağız artık bundan sonra. Bu açıdan da maske alışkanlığı kazanmış olduk biraz. Peki Ordu'da çok fazla vaka var mı? KOAH vakası.
Ordu'da var. Şöyle ki sigara içimi yine bizim şehrimizde de yoğun oranda içiliyor. Gençler arasında, ileri yaşlarda. Yine çevresel maruziyetimiz bizde de var. Çevre kirliliği, doğalgaz kullanımı arttıkça, kömür yakımı azaldıkça hani hava kirliliklerimiz daha da azalıyor. Daha eski yıllarda Ordu'nun havası daha kirliydi. Şimdi daha teneffüs edilebilir oranda.
Evet.
Ya tabii şimdi tarımcılıkla uğraşan, fındıkla uğraşan bir memleketiz. Hani o dönemlerde de ciddi toza maruz kalıyor kişiler. Az oranda değil maalesef.
Evet, ciddi oranda yine de vakamız var.
Evet.
Peki kadınlar mı daha çok KOAH'a yakalanıyor, erkekler mi?
Erkekler maalesef daha çok yakalanıyor. Bunun da sebebi yine dediğim gibi sigara kullanımı. Ama bayanlar arasında da son zamanlarda sigara içimi çok arttığı için onlarda da KOAH görüyoruz. Ya da mesela astım hastası ilaçlarını düzgün kullanmıyor, doktora kontrollerine gitmiyor. Bunlar da ilerleyen dönemlerde maalesef KOAH'a dönüşebiliyor. Yani astım KOAH'a dönüşmüyor ama ilerleyen dönemlerde KOAH gelişimi olabiliyor. Bu tür hastalarda da bayanlar özellikle KOAH görüyoruz ama erkek ağırlıklı.
Evet, çok dikkat edelim. Ciddi bir hastalık çünkü yakalandığınızda çok ağır atlatabilirsiniz ve o aşamaya geldikten sonra da çok da fazla yapılacak bir şey kalmıyor.
Evet.
Sadece hastanın normal hayatına devam edebilmesi için, iyileşmesi belki mümkün olmuyor ama sadece günlük hayatına devam edebilmesi için sizler de tedavi yöntemleri uyguluyorsunuz.
Diyelim ve devam edelim. Biraz pandemi sürecinde konuşalım. Tabii ki ana konumuz KOAH'tı ama göğüs hastalıkları uzmanları pandemi sürecinde çok yoğun bir mesai yaptılar.
Evet.
Çünkü direkt ciğerleri etkileyen bir hastalık COVID-19 virüsü. O yüzden pandemide şimdi birçok kişi bu hastalığı geçirenler geçirdikten sonraki süreçte de göğüs hastalıkları konusunda çok sıkıntı yaşadılar. İşte özellikle de geçmeyen bir öksürükten şikayetçi olan insanları gördük.
Evet.
Tabii ben geçirmedim bilmiyorum ama çevremde çok var. Covid oldum ama öksürüğüm geçmiyor diyenler. Mesela bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi Covid-19 virüsü üst solunum yolundan alınıp akciğerlere kadar iniyor. Tabii akciğerlerde ciddi bu yani zatürre benzeri semptomlara ve tutulumlara sebep oluyor. Aynı zamanda bir bronş hiperreaktivitesi dediğimiz aynı astımsal semptomlarda gördüğümüz öksürük, nefes darlığı, hırıltılı solunum, göğüs ağrısı şikayetleri oluyor bu tür hastalarımızın. Akciğer tutulumuyla da orantılı bir şekilde bu semptomlarda artış oluyor. Kişinin daha önceden tabii astımı varsa, koahı varsa ya da alerjik bir öyküsü varsa bu semptomlar COVID sonrası biraz şiddetlenebiliyorlar. İşte onlar uzamış öksürük de geliyor bize. Hani kişiyi değerlendirdikten sonra uygun tedaviyle tabii ki kontrol altına alınabiliyor. Ama mutlaka eğer böyle şikayetleri varsa COVID sonrası devam eden bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmalarını öneriyoruz. Yani o sıkıntıyı çekmeden tedaviyle rahatlayabilirler.
Hı hı. Evet, mutlaka ihmal etmesinler. Ciddi bir hasar veriyor mu ciğerlere hocam?
Yani hasar kişinin yaşı, ek hastalığı, komorbidite dediğimiz hani özellikle obez bireylerde çok ciddi ek hastalıkları varsa ya da tanıyı geç konmuş, tedavi geç başlanmışsa o tür hastalarda ilerleyen solunum yetmezliği, yoğun bakım yatışları görülebiliyor. Kişi eğer bu dönemi tedaviyle atlatıp tedavi olabilirse çok ciddi hasar gördüğümüz vaka sayısı daha az. Hani akciğerde sertleşmeyle giden durumları daha az görüyoruz. İşte o süreci atlatabilmesi önemli. Hani bizim için bir koa hasta, COVID hastası serviste tedavi olabilsin, yoğun bakıma girmesin. Bizim en önemli aşamamız odur. Hani yoğun bakım demek ciddi bir solunum yetmezliği demek. İşte akciğerler burada çok ciddi hasarlanmıştır. Oradan sonrası biraz tedavisi sıkıntılı bir süreç maalesef. Ama eğer bu tedavileri atlatıyorsam, yani uzun süreli de olsa tedaviye yanıt alıyoruz hani kişiyi. Ama tabii bu süreci atlatabilmesi lazım. Vücudun bünyesinin güçlü olması lazım.
Özellikle de yaşlarımız eminim ki daha çok etkileniyordur onlar.
Evet, işte ileri yaşlarda, kilolu bireylerde sıkıntılı süreçler olabiliyor maalesef.
Evet. Hı hı.
O yüzden tabii ciğerlerimizin zarar görmemesi için erkenden tedavi olup bu süreci de atlatalım. Tabii pandemi devam ediyor. İşte 2 yıldır maske kullanıyoruz. Tabii hep maskenin faydalarından bahsediyoruz ama uzun süre maske kullanımı, mesela şu anda açık havada artık maske kullanmıyoruz.
Evet.
Bakanlık bu kuralı kaldırdı. Böyle bir süre daha böyle maskeyle yaşamaya devam edersek bu durum ciğerimizi nasıl etkiler?
Yani şöyle, maskeyi özellikle kapalı ortamlarda, havasız ortamlarda, hani o ortamlarda takmalıyız ki hani kimin hasta olduğunu bilmiyoruz sonuçta. Hani kendimizi korumak amaçlı ama spor yaparken, ağır bir spor yaparken maske önermiyoruz. Temiz havada da kalabalık bir ortam değilse yine maskelerini takmasınlar. Tabii ki şimdi maskeyi takıyoruz. Sık sık da değiştirmezsek özellikle o sürekli aynı havayı soluyoruz. Hani ona da dikkat etmek lazım. Gün içinde yorgunluk yapıyor. Cilt reaksiyonları yapıyor. Tabii ki akciğere de hep aynı havayı soluyor. Çünkü valfli maskeler kullanmıyoruz, cerrahi maskeler kullanıyoruz. Dışarıyla teması olmuyor. Ona dikkat etmek lazım. Ağır eforda özellikle takmazsak şimdilik yeterli gibi duruyor.
Hı hı. Tabii pandemi süreci devam ediyor ve bu süreçte birçoğumuz rutin işte kontrollerimizi yaptırmadık. Mesela astım hastaları, astım da aslında çok ciddi bir hastalık ve bunu aksatanlar, kontrole gitmeyenler, işte ilaçlar mesela değiştirilecekse bunları hep böyle erteledik bu süreçte.
Evet.
Bu durum nasıl etkiler astım hastalarına, buradan tavsiyeniz nedir?
Tabii şimdi pandeminin ilk başında pandeminin korkusuyla gerçekten astımdı, koahtı ve birçok kronik hastalıklar hastaneye gelmediler. Kronik hastalıklarından korktukları için. O dönemi yani tabii sağlıkçılar da olayın nereye gidebileceğini bilmediği için bizler de çok önermedik. Ama şimdi artık o süreci daha böyle rahat geçiriyoruz. Artık geçiş aşamasındayız. Mutlaka gelmelerini öneriyoruz. Artık hani eczanelerden bir dönem bakanlığın izniyle ilaçlarını aldılar. Hiç ilaç değişikliği yapılmadı ama şimdi mesela gelen hastalarda şeyi görüyoruz, artık ilaç değişimi gelmiş. Başka ilacı arttıracağız ya da azaltacağız ama elinde ilaçları var. Biz artık hastalarımıza hani doktor kontrolünde ilaçlarını almalarını, artık tedaviyi daha düzenli doktorun ayarlaması gerektiğini anlatıyoruz. Buna bizim de ihtiyacımız oluyor. Hastayı daha kontrol altına alabilmek için, semptomlarını kontrol altına almak için ille ilacı arttırmak değil, azaltma da gereği var.
Tabii.
Gereksiz kullanım da var bunun içinde. Yani bu pandemideki rahatlamayla birlikte daha çok gelmeye başladılar. Biz de öyle hastalarımıza öneriyoruz. Bu şekilde ilaçlarını da ayarlamak gerekiyor.
Tabii kesinlikle ihmal ediyoruz ama yani bunlar ciddi hastalıklar.
Evet.
Biz zaten şu pandemide nefes almanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu anladık. Ki astım, KOAH hastaları da zaten en çok nefes alamamaktan, rahat nefes alamamaktan şikayetçiler. Böyle ciddi hastalıklar da ihmale gelmez. O yüzden mutlaka tedavi sürecini devam ettirelim, kontrollerimizi yaptıralım ki bu süreçte olumsuz etkilenmeyelim. Şimdi devam edecek olursak astım hastaları konusuyla yine devam edelim istiyorum hocam. Astım da çok ciddi bir hastalık dedik ve Ordu'da yine çok fazla vaka var mı astımda da?
Evet, yani Ordu'da alerjik vakalarımız çok fazla.
Oksijen diyarıyız ama alerji tetikliyor biraz sanırım.
<chuckles> Ama evet, yeşillikli bir memleketiz.
Evet.
Polenli, bahar aylarında alerjik reaksiyonlarımız, alerji hastalarımız çok artıyor. Maalesef ilk geldiğimde ben de hani Orduluyum ama hani hekim olarak çalışmaya başladığımda bu kadar alerji vakasının, astım vakasının olmasını şaşırmıştım ama gerçekten bahar ayları ile birlikte hastalarda ciddi bir artış oluyor. Dediğim gibi yine tarımla uğraştığımız için, fındıkla uğraştığımız için o bahçedeki tozlar, oradaki polenler kişileri rahatsız ediyorlar. Tabii eskiden dediğim gibi yine hava çevre kirliliği, havanın kirli olması sebebiyle de artış vardı. Vaka sayılarımız fazla.
Evet. Çünkü tabii bahara, evet, nem de, evet.
Nem fazla tabii, en söylemeyi unuttum. Yağmurlu bir memleketiz, nem çok fazla. Nem, rutubet de bunu çok tetikliyor.
Evet, kesinlikle çok fazla tabii polene, alerjik tozlara mesela akarlara maruz kalıyoruz. Özellikle de bahçelerde dediğiniz gibi.
Evet.
Bahar da geldi artık, insanlar bakım yapacaklar bahçelerine ve zaten baharda alerjik reaksiyonlar çok artar ve insanlar çok rahatsız olurlar bu durumdan. O yüzden bahar gelmişken bizler bu konuda eğer varsa böyle bir sıkıntımız yine uzmanlara başvuralım diyelim ve toparlayalım hocam. Son olarak neler söylersiniz toparlayacak olursak?
Yani ben hastalarıma dediğiniz gibi bahar gelmek üzere bahçelere inecekler, köylerine gidecekler. Varsa şikayetlerini mutlaka kontrollerine gelsinler. İlaçları tekrardan düzenlensin. Ne fazla ilaç kullansınlar ne de tedavisiz kalsınlar. Artık hani maskelerini takıp sağlık ocaklarına, sağlık hastanelere çok rahat gidebilirler. Kontrollerini yaptırmaktan çekinmesinler.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz Huri Hanım. Gerçekten çok önemli konulardı. Solunum çok önemli. Rahat nefes alabilmek çok büyük bir şans aslında. Bunu pandemide yoğun bakımda tedavi altında olan hastaları gördükçe içimiz parçalandı. Bir de onlar yaşadıklarını anlattılar.
Evet.
Tabii şanslı olanlar kurtuldular. Birçok vatandaşımızı biz kaybettik. Binlerce vatandaşı kaybettik Covid-19 nedeniyle. O yüzden sağlığımızın kıymetini bilmeliyiz. Bunu daha iyi anlamış olduk. Verdiğiniz bilgiler için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bir Ekran Gazetesi'nin daha sonuna geldik. Bugün göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Huri Özkan Yılmaz bizlerle birlikte oldu. Hem KOAH konusunu konuştuk, hastalığın belirtisini, tedavi yöntemlerini hocamızdan dinledik. Aynı zamanda astım gibi direkt solunumu etkileyen hastalıkları da konuşmuş olduk efendim. İnşallah böyle daha sağlıklı, pandemiden de kurtulduğumuz günlerde, daha güzel günlerde inşallah bu hastalıkları konuşuruz. Vakaların azaldığı dönemde. Şimdi veda ediyoruz. Yarın da farklı konu ve konuklarla saatler 8.30'u gösterdiğinde burada olacağız. Hoşça kalın.
Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sundu.